Herkese fizik dünyasına tekrar merhabalar. Bugünkü dersimizde bir boyutlu hareketle ilgili bazı sorular ve çözümlere yer verilecektir. Hemen zaman kaybetmeden geçelim. Birinci sorumuz. Yanında gösterildiği gibi paralel düz iki demir yol boyunca 90 km/saat sabit süratle birbirine yaklaşan iki tren aralarında 18 km varken sağa doğru giden trenin ön ucundan bir kuş, kartal olabilir, yine 30 metre bölü sabit hızla ilerlediği gözleniyor. Bu kuş trenler yan yana gelene dek aynı sabit hızla iki tren arasında gidip geliyor, gidip geliyor. Trenler yan yana gelinceye kadar kuş toplam ne kadar yol almıştır? Burada şekil verilmiş ama şekil üzerinden kendinize göre özgü bir çizim yapabilirsiniz. Şimdi verilere dikkat edersek bu soruda bir, trenlerin hızı 90 km bölü saat verilmiş. Kilometre bölü saat cinsinden. Aradaki mesafe 18 kilometre ve bir kuş varmış. Bu kuş trenler ilerledikçe gidip gelecek, gidip gelecek, gidip gelecek ama iyi tam karşılaşıncaya kadar bu olay devam edecek. Burada birimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Kilometre bölü saat 18. Şimdi bağlı durumuna göre iki cisim birbirine yaklaşıyorsa aradaki mesafeyi alma süresi delta x dersek ve bağıl çarpı t şeklinde yazabiliriz. Yani kısacası aradaki mesafe 18 kilometre, kilometre cinsinden alalım. 90 kilometre artı 90 kilometre bölü saat çarpı t dediğimiz zaman sonuç t kilometre cinsini verildiği için saat çıkacaktır. Kilometre bölü saat çünkü burası. Kilometre bölü saat. Şurası da kilometre olduğu için kilometreler gidecek. Saat kalacak. T buradan 18 bölü 180 0,1 saat çıkar. Yani trenler birbirine doğru yaklaşırken 18 kilometreyi 0,1 saatte alır. 0,1 saat nedir? 1 saat 60 dakika olduğuna göre 60 dakikada 60 saniye olduğuna göre ters söyledik. 6 dakika, yani 1 saat 0,1 saat demek 6 dakika demek. Her dakikada 60 saniye olduğuna göre 60'ı çarptığımızda Bu 6 dakika 360 saniyeye denk gelir. Neden saniyeye çevirdim? Çünkü kartalın hızı 30 metre saniye. Şimdi burada kartalın her gidip gelmesinde tren aldığı yol ayrı ayrı hesaplamaya gerek yok. Çünkü kartal sabit hızla gidip geldiğine göre burada biz kartalı düzgün yolda gidiyormuş gibi düzgün yolda giderse 360 saniyede ne kadar yol alır diye düşünmemiz gerekir. Ve bu çözüm bu şekilde en pratik çözümdür. Yoksa birinci karşılaşmada bu ne kadar gitti, bu ne kadar geldi hesabı çok uzatacaktır. Pratik olarak sabit hızla gidip geldiğine göre sanki doğru bir yolda gidiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla alınan yol, yani şunu şuraya alırsak alınan yol, kartalın alacağı yolu 30 metre bölü saniye giderken 360 saniyede ne kadar yol alır? İkisini çarptığımda 1080 metre yol alır. Evet, diğer bir sorumuz. Ali ve Veli 400 metre koşu yarışında son düzlükteyken hızları eşit ve 6 metre saniyedir. Bu durumda Ali Veli'den 3 metre önde ve bitiş çizgisine Veli'den itibaren 45 metre kalmıştır. Veli aniden 1,5 metre ivmeyle hızlanmaya başlayarak Ali'yi yakalıyor ve bu noktadan itibaren sabit hızla yoluna devam edip bitiş çizgisine bu hızla geliyor. Buna göre Veli Ali'yi yakaladıktan sonra ne kadar daha çok koşması lazımdır? Şimdi bu tür sorularda verilere göre kendimizin bir şekil çizmesi, grafiksel olarak ifade etmemiz her zaman işlemimizi kolaylaştıracaktır. Bir yarış var. İki kişi var. Ali 400 metre bizi kandırmasın. Çünkü burada aynı anda ikisi de 6 metre bir saniye hızla gidiyorlar. Onu da gösterelim önce. Metre bir saniye yazmıyorum şimdilik. Sadece zaman kaybı olmasın diye 6 metre saniye ile gidiyorlar. Ali Veli'den 3 metre önde. Demek ki şu Ali'ymiş. A diyelim. Şu da Veli'ymiş. Ve 3 metre öndeymiş. Şu mesafede Ali 3 metre önde. Şimdi bu durumda bitiş çizgisi Veli'den itibaren 45 metre kalmış. Şurası Veli olduğuna göre şurasına bitiş çizgisi dersek şu mesafe 45. Yani tamamı. Şurası 45 metre. Şimdi tam 45 metre kala Veli 1,5 A diyelim şuraya. Metre bölü saniye kareyle hızlanmaya başlıyor ve Ali'yi yakalıyor. Yakaladığı nokta şurasını Farz edelim. Ali sabit hızla yoluna devam edecek. Sabit hızla. Veli ise buradan buraya ivmeli hareket yapacak. Kinematik denklemleri uygulamamız gerekiyor. Ali'nin aldığı yol sabit hız. Şuraya x1 dersem, dolayısıyla sabit hızla gidecek ne demek? X eşittir V çarpı T'den A çarpı T. Tabii ki yakalanıncaya kadar bu ne kadar sürede gelmişse, buraya T saniyede gelecekse bu da T saniyede gelmesi gerekiyor ki yakalasın. Ama Veli için bu Ali için. Veli için yazarsak 3 artı x1, şurası x1, 3 artı x1 eşittir. Yine 6 ile gidiyor. V0 çarpı T. Yani bu V çarpı T. Burası V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare. Dolayısıyla 1 bölü 2 A ivmemiz de 3 bölü 2 çarpı T kare. Burada x1 yerine 6t yazarsanız, yerine yazdığınızda 3 artı 6t eşittir. Tabi burada 3 bölü 4, 6t'yi tekrar yazalım. Artı 3 bölü 4 t kare. 6t'ler gitti. Buradan t eşittir. 3 3'ler de gitti. 4'ün karekökü 2. Yani burada Veli Ali yakalayıncaya kadar 2 saniye geçiyormuş. Peki 2 saniyede bu ne kadar yol alır? 2 saniyede hızı 6 olduğuna göre 2 kere 6 12 metre daha yol alacak. Şurası 12 metre. İsterseniz bu denklemde yazarsanız Veli'nin aldığı yolu buluruz. Ama sorumuz şu. Şurası 12 metre, şurası 3 metre. Sorumuzda diyor ki Ali'yi yakaladıktan sonra ne kadar yol kalır? Şurayı soruyor. Toplam mesafe 45 ise, burası 3, burası 12 ise yakaladığı zaman Veli'nin aldığı yol 15 metre kat etmiş. Dolayısıyla şu delta x dersek 45'ten 15'in farkına eşittir. Yani 30 metre kalmıştır. Evet, bu şekilde kendimize özgü bir şekil çizip verileri değerlendirdiğimiz sürece daha pratik olarak hızlı yola gidebiliriz. Bununla ilgili Konum zaman ya da hız zaman veya ivme zaman duruma göre grafiksel olarak yararlanılabilir mi? Yararlanılabilir. Ama şu an ben bunun çözümünde kinematik denklemleri kullandım. Grafiksel yöntemle de bu tür soruları çözmek mümkündür. Şimdi gelelim diğer bir sorumuza. Bir fizik öğrencisi bir uçurumun kenarında dururken uçurumun ne kadar derin olduğunu öğrenmek istiyor, merak ediyor. Bir taşı atıyor ve taşın 9 saniye sonra sesi kulağına işitiyor, geliyor. Buna göre uçurum yüksekliği nedir? Sesin hızını 320 alınız. Hemen bu soruyla ilgili yine kendimiz bir çizim yapalım. Taş serbest bırakılacak. Gidecek, gidecek, gidecek. H yüksekliği diyelim buraya. Çarpacak. Çarptıktan sonra ses hızıyla kulağımıza gelecek. Yani toplam taşın inme süresine T1 dersem, bize gelme süresine de yerden itibaren, çarptığı yerden itibaren T2 dersem aslında iniş süresiyle çıkış süresinin toplamı 9 saniyeymiş. 9 saniye verilmiş. Peki ben bu harekette serbest düşme olduğu için H'yi serbest düşmeye göre, bir de sabit hızlı ses hareket edeceği için o ortamda çok fazla değişmediğini varsayıyoruz. Buna göre T2'yi de yazıp iki denklemi çözmemiz gerekiyor. Yani serbest düşme bağıntısı nedir? Serbest düşme bağıntısı 1 bölü 2 TK, T1 kare. Buradan H'yi yerine yazarsak H eşittir G'yi 10 alalım. 5 T1 kare. Aynı zamanda H'yi çıkış yani sesin gelmesini yazarsak 320 V çarpı T yani 320 çarpı T2. Bunları eşitlediğimizde ve T2 5 T1 kare eşittir 320 T2. T2'yi de 9 eksi T1 yazarsak buradan T1'i çektiğimizde T1 8 saniye çıkar. Yani cisim 8 saniye düşmüş, 1 saniyede de yukarı gelmiş. Duymak için geçen süre olmuştur. Cevabımız buna göre uçurumun yüksekliği nedir diye soruyordu. Uçuş süresini sormuyor. Uçurumun yüksekliğini soruyor. Dolayısıyla T1 H yerine T1 yazdığımızda uçurumun yüksekliğini T1'e 8 yazalım. 8'in karesi yani şurada yazdığımızda 8'in karesi 64 çarpı 5 eşittir 320 çıkmış olur.
Gelelim diğer soruya. Belli bir yükseklikte olan uçurumun kenarından bir fizik öğrencisi 3 taşı ayrı ayrı ama aynı hızla farklı yönlere düşey, yukarı ve yatay aşağı fırlatıyor. Bu taşlar yere çarptığında son hızları ne olur? Bu taşların uçuşları süresinde ivmelerinde bir değişiklik olur mu? Yine şekilsel olarak bunu açıklamaya çalışalım. 3 taşı aynı hızla, birini düşey yukarı, şu uçurumumuz olsun. Bir tanesi düşey yukarı, aynı hızla, süratle demek daha doğru olur. Birini yatay, diğerinde düşey aşağı. Evet, çizdim. Bu taşlar yere çarptığında son hızları, şurası da yer olsun. Son hızları ne olur? Uçuş süresinde ivmede bir değişiklik olur mu? Hemen bununla cevapla başlayalım. Uçuş süresinde ivme yer çekimi ivmesidir. Dolayısıyla yer çekimi ivmesi hareket boyunca değişmediği için hayır. Cisimlerin hızları yavaşlasa da, artsa da, bu yatay atış hareketi yapsa da, bu hızlansa da, bu yavaşlayıp tekrar hareket yapsa da kesinlikle yer çekimi ivmesi değişmez. Peki A seçeneği nedir? Bu üç taş yere aynı hızla çarpar. Neden? Çünkü başlangıçta hepsinin hızları aynıdır ve taşlar atıldıktan itibaren düşey olarak aynı yer çekiminin etkisinde düşey aşağı doğru hareketli bir harekette maruz kalmayacaktır. Aynı yer çekimine, aynı hızlarla. Bunun sonucu olarak yer çekimi bütün cisimlere aynı hız değişimini düşey doğrultuda yapacaklardır. Ancak burada üç taş aynı anda yere çarpmayacaktır. Burada belki karıştırılan nokta budur. Aynı yükseklikten aynı süratlerle farklı yönlere atılan cisimler aynı hızlarla, aynı hız değer süratlerle yere çarpar. Ama en önce düşen aşağı fırlatılan, daha sonra yatay atılan, en geç düşen ise düşey atılandır. Ama hepsi de aynı süratlerle yere çarpacaktır. Bunu enerji korunumuna göre çözmek daha mantıklı olabilir ama enerji korunumu şu an bahsetmediğim için onun için ona girmeye gerek durmuyorum. Tabi burada hava sürtünmesi ihmal edilmesi gerekiyor. Hava sürtünmesi ihmal edilmezse sonuçlar birazcık farklı olabilir. Hava sürtünmesi ihmal ediyoruz.
Evet. Burada zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Zamansız bağıntısı var kinematikte veya işte tek boyut veya iki boyutlu hareketlerde. Zamansız bağıntısı zaten enerji korunumundan çıkmıştır. Zamansız denklemi V son kare V0 kare artı 2 tane G delta H diye bağıntımız enerji korunumundan çıkar. Şimdi bütün taşlar için ilk hızlar aynı mı ve sıfır kareler aynı. G'ler aynı mı? Delta H'lar aynı mı? Aynı. Dolayısıyla son hızları, süratleri diyelim aynıdır. Ama bunların yönleri tabii ki biri aşağı, biri bu şekilde belli bir eğikliktir. Ama bileşkesi yani son hızlar kesinlikle aynı olmak zorundadır. Zamansız dediğimiz gibi enerji korumunun farklı şekilde yazılması diyebilirsiniz. Evet. Ama uçuş süreleri farklı olduğunu söylemiştik. Burada biraz önce dediğim gibi cisimlerin hızının artması ivmelerin artması anlamına gelmiyor. Yine kavram yanılgısından bir tanesi, bir cismin hızı artıyorsa ivmesi de artıyor düşüncesi yanlış bir kavramdır. Hızdaki değişim miktarı hızın artması, hızdaki değişim miktarının arttığını göstermez. Eşit oranda değişiyor demektir. Şimdi başka bir soru. Bir fizik öğrencisi şimşek çakmasından belli bir saniye sonra gök gürültüsü sesini gelmesi durumunda sesin o bölgedeki hızını bildiğimiz takdirde bu olayın bizden ne kadar ötede gerçekleşeceğini bulabiliriz der. Başka biri ise bu uzaklığı hesap ederken neden ışık hızını dikkate almadığını sorar. Sizce neden ışık hızı bu hesaplamada dikkate alınmaz? Önce soruyu anlamaya çalışalım. Verilere dikkat edelim. Bir şimşek çakmasından sonra belli bir saniye sonra gök gürültüsünü, tabii ki şimşek çakması ışık hızıyla bize gelirken gök gürültüsü ses hızıyla geliyor. Gök gürültüsü sesinin gelmesi durumunda sesin o bölgedeki hızını bildiğimiz takdirde bu olayın bizden ne kadar ötede gerçekleşeceğini bulabiliriz der. O da diyor ki neden ışık hızını hesaba katmıyorsun? Şimdi bölgedeki hız, ses hızının 331, ortalama 330-331 olduğunu farz edelim. Bu durumda ışık hızı ses hızına göre bu uzaklığı ne kadar sürede alacak? Işık hızı 3 çarpı 10 8 olduğuna göre Oranlarsak 9 çarpı 10 üzeri 5 kez daha hızlı hareket eder. Yani ışık hızının ses hızına oranlarsak yaklaşık olarak 10 üzeri 5 mertebesinde daha hızlı hareket eder. Dolayısıyla ışık hızı dikkate alınmaz. Yani siz 10 üzeri 5 ile hassas bir ölçüm aracı varsa o zaman sesi hızına göre değil de ışık hızına göre bu mesafeyi ölçebiliriz. Ama şu durumda ışık hızına göre ölçmemiz yerine sese göre ölçmemiz daha mantıklıdır. Çünkü sesi düşünün, ışığı düşünün, saniyede 300 bin kilometre, yani dünyayı 4-5 kez dolanabiliyor. Siz bunu ölçmeniz için büyük bir, çok hassas, detaylı bir araç ve sistem olması gerekiyor ki oradan oraya ölçümlerde ses kullanmak daha mantıklıdır. Şimdi dolayısıyla ışık hızı dikkate alınmaz. Mesela şimşek çaktıktan 5 saniye sonra gök gürlemesini işitelim. Bu durumda uzaklık, yani 5 saniye olduğuna göre hızla çarparsak 1.7, şurası delta x, v çarpı t, v çarpı t, yani 1.7 kilometredir. Işığın saniyede 2-3 kez dünyayı dolandığını bir düşünürsek, 4-5 kez demişim ama 2-3 kez oranlayabiliriz. Bu kadarlık bir mesafeyi kat etmesindeki süreyi algılamamız veya fark etmemiz mümkün değildir. Yani burada ışık hızını kullanmamamız tamamen ölçümdeki hassasiyetin şu anlık için mümkün olmaması. Sesin daha bu noktada bize net uzaklığı vermesi, kullanılmasını, yani birinci kişinin dediği doğru olmuş oluyor. Başka bir sorumuz, bir taş bir uçurumun kenarından serbest bırakılıyor. Taşın yere çarpıncaya kadar ortalama hızı aşağı doğru 32 metre bölü saniye olur ise taş havada kaç saniye kalmıştır? Sürtünme ihtimali G'ye 10 alınız. Şimdi ortalama hızı aşağı doğru 32 metre saniye oluyor. Yani şekil çizersek taş var, serbest bırakılıyor ve eşittir 0 ve çarptığında belli bir hızla çarpıyor. Ortalama hız neydi? Ortalama hız sabit ivmeli hareketlerdeki yer çekimi sabittir hareket boyunca. Ortalama hız toplam alınan yol bölü toplamı zamandır ama sabit ivmeli hareketler için ilk hızla son hızın toplamının yarısıdır. Dolayısıyla ortalama hız 32 ise Ortalamamız 32 ise ilk hızımız 0 olduğuna göre yer çarpma hızımız kaç olur? Son hızımız 64 olur. Yer çarpma hızımız 64 metre bölü saniye olur. Dolayısıyla taş havada kaç saniye kalmıştır? Hemen pratik olarak işlem gerektirmeden detaylı ve kinematik denklemine girmeden şöyle yorum yapabiliriz. Hızın son hızı, yani cismin son hızı 64 metre bölü saniye oluyorsa biliyoruz ki yer çekimi cismi her saniye 10, 10, 10 artış yapacaktır hızını. Dolayısıyla 64 hıza kavuşması için ne kadar süre gerekir? 10'a böldürseniz 6.4. Hemen baktığımızda dediğim gibi cisim her saniye 10 metre saniye hızlanacağı için havada kalma süresi 6.4'tür. Bunu farklı yöntemle de bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Denklemlerle farklı şekilde bulabiliriz. Bu manada buranın yüksekliğini de bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Ama şu anlık için ortalama hızın nasıl kullanacağı ile ilgili bir örnek olmasını istediğim için pratik olarak nasıl hesaplıyoruz? Burada dikkat edeceğim husus şu: sabit ivmeli hareketlerde sabit ivmeki yer çekimi ortalama hız ilk hızla son hızın toplamının yarısıdır. İkinci bir durum, sabit ivme yer çekimi kadar cismin hızında artış yapar. Yani her saniye cismi 10 10 10 arttırıyorsak son hız 64 oluyorsa demek ki 10'a böldüğümüzde 6.4 saniye gerekir bu hıza kavuşmak için. Evet. Kinematikle veya atışlarla ilgili bazı problemleri çözdük. Bir sonraki konumuz iki boyutlu hareketle ilgili konum, hız ve ivmelerin durumları kavramsal sorular üzerine olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler dileklerimle.